Ben öncelikle sizlere her iki kanalımıza da yayın hayatında başarılar diliyorum. Ekibine de başarılar diliyorum. Tabii ki Ordu biz öncelikle doğduğumuz yer ve doyduğumuz yer olarak iki aşamada geçiyoruz. Dolayısıyla insanlarımız hem doğduğu yere hem de doyduğu yere seviyor, koruyor, kolluyor ve hizmet ediyor. Bu 10.sunu düzenliyoruz Ordu Tanıtım Günleri'nin. Bu tanıtım günleri emeğe geçen federasyona ve ekibine teşekkür ediyorum. Ben sizden aracılığıyla bizi izleyen bütün Ordulu, Gölköylü kardeşlerimize de saygıları, sevgilerimi sunuyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda ilimizin tanıtımında, özellikle ilçemizin, Gölköy'ün tanıtılmasında katkı sağlayacağına inanıyorum. Çünkü bizim Gölköy ilçemiz çok tarihi bir ilçe. 1934 yılında Ankara Çankaya ile kurulan, Üçlü Karamıyla kurulan büyük bir ilçemiz. Ulugöl'ümüz var. Akabinde günü dolu geçirecek yayla bağlantılarımız var. Biz inşallah önümüzdeki yıllarda Ulugöl'ümüzü ve Gölköy'ümüzü hem turizm şehri olarak hem de doğa olarak birlik ve beraberlik içinde bu ekiple beraber, federasyonlarımızla beraber en iyi noktaya taşıyacağız diyorum. Bu 3 gün sürecek olan Ordu Tanıtım Günlerinin bütün hemşehrilerimizin, kardeşlerimizin sağlığı, sıhhat ve huzur içinde geçirmelerini temenni ediyorum. Sizlere de başarılar diliyorum.